Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepinize yarınki Harran Üniversitesi sınavında başarılar diliyorum. Size birkaç küçük hatırlatma yapayım. Birinci hatırlatmam şu değerli arkadaşlar. Özellikle IQ'da sorulara takılmayın. Yani yapmaya çalışmayın. Çok basit bir yöntemi vardır belki. Anlık göremezsiniz arkadaşlar. Çok zor şeylerle uğraşırsınız. Bir türlü çözüme ulaşamazsınız. Bir bakarsınız sınav bitmiş. İkinci uyarım da şu. Yanlış sorular da olabiliyor arkadaşlar sınavlarda. Bu nedenle işte rasyonel sayı sorusu nasıl çıkmaz, köklü ifadeyi ben nasıl çözemem şeklinde düşünmeyin. Yanlış da olabilir. Bir kere çözün. Olmadıysa daire içine alırsınız soruyu, geçersiniz. Zamanınız artarsa arkadaşlar tekrar dönüp bakarsınız. Şimdi hazırladığım sorulara başlayalım değerli arkadaşlar. F0,4 aralığında fx eşittir mutlak değer x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3 fonksiyonunu x ekseniyle sınırladığı bölgenin alanı kaç birim karedir? Değerli arkadaşlar, burada 0 ile 4 arasında, işte 0 1 arasında olursa ne olur? 1 2 arasında olunca bu fonksiyon nasıl çıkar? Farklı farklı doğrular belirtir değerli arkadaşlar. Biz pratik olarak şöyle yapabiliriz. X'e 0 verince bu fonksiyonun değeri ne olur? F0'a bir bakalım. 0 yazınca mutlak eksi 1, 1 çıkar. 0 yazdık, 2 çıktı arkadaşlar. Buraya da 0 yazınca 3 çıkar. Topladığımız zaman 6. 0 yazınca 6 olacak değerli arkadaşlar. Sonra 1 yazınca ne olacak? 1 yazınca, evet. 1 yazarsak bu kısım, yani F1'e bakıyorum. 1 yazdığım zaman 0 olacak. 1 yazdığım zaman eksi 1 dışarıya 1 çıkar. 1 yazdım 1 eksi 3 eksi 2 dışarıya 2 çıktı. 3 oldu arkadaşlar. İşte şurası da 3 noktası olsun mesela. Şu nokta olacak. Şöyle bir doğru olacak arkadaşlar. Sonra 2 noktası için ne olur? 2 yazarsam f2 için değerine bakalım. F2 2 eksi 1 1. 2'den 2 çıktı 0. 2'den 3 çıktı eksi 1 ama dışarıya 1 çıktı. Bu da 2'ye gitti arkadaşlar. Şurası da 2 olsun. Evet. Şöyle bir doğru olacak arkadaşlar. Devam edecek. Bir de hepsi mutlak değer olduğu için x ekseninin üstünde olduğunu biliyorum arkadaşlarım. F3 yazdığınız zaman buradan yine 3 olduğunu göreceksiniz. Yani şöyle şunun simetriği olacak. Şuraya gelecek arkadaşlar. Sonra F son olarak 4'ü yazmamız gerekiyor. 4 yazdığımız zaman da yine 6 olduğunu göreceksiniz yazınca. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Evet. Şu 3'tü. Bu da 4'tü. X ekseni ile arasında kalan alan nedir diyor. Değerli arkadaşlarım, şu kısım Şu 1 ile 2 arasıyla 2 ile 3 arasındaki alan birbirine eşit görüyorsunuz. Şu yamuğun alanını bulursam 2 ile çarparım. Yamuğun alanı alt taban nedir? 3 birim olduğu için burası 3 birim. Şurası da arkadaşlar şuradan dolayı 2 birim. 3, 2 daha 5 bölü 2. Burası 5 bölü 2. 5 bölü 2 de burası olur aynı mantıkla. Buradan alan 5 gelir. Şimdi diğer kalan alana bakalım arkadaşlar. Şuraya bakalım. Burasıyla da burası zaten görüyorsunuz simetrik ve eşit. Bu şurası 3 birimdi zaten. Burası da 6 birim değerli arkadaşlarım. 6 ile 3'ü topladım. 9 bölü 2. Yükseklik zaten yine 1. 9 bölü 2. Burası da 9 bölü 2. Bu kırmızı alandan da 9 gelir. 9, 5 daha 14 olur cevap arkadaşlar. İkinci sorumuz yine integral sorusu değerli arkadaşlar. Şimdi bir parabol var. Bir de burada onu kesen bir doğru var. Doğrunun denklemini bulalım öncelikle. Y eşittir. Şimdi şurası eksi 6'ya 12 noktasıymış. Eksi 6'ya eksi 2'ye 16 noktasıymış. Eksi 2'ye evet 16 noktası. Şimdi öncelikle eğimini bulalım. Şura 16 birim arkadaşlar. 16. Burası da 4 birim. 16 bölü 4'ten tanjantı 4 oluyor. Sola yatık olduğu için eksi 4 oluyor eğimi. Eksi 4x ile başlayan bir doğru. Şuradan da geçiyor arkadaşlar bu doğru. 2 yazınca 0 yapmalı. 2 yazınca şu anda ne oluyor burası? Eksi 8. 0 yapması için 8 ekliyorum. Evet, doğrunun denklemini buldum. Geliyorum parabole. Parabolün denklemi a çarpı x eksi kestiği birinci nokta yani kökü x eksi eksi 6 x artı 6 yapar. Buradan da x eksi 2 yapar diğer kök. Peki eksi 2 yazınca 16'ya gidecekmiş. A'yı bulmak için 16'ya eşitliyoruz. X'e kaç yazacağız? Eksi 2. Eksi 2 yazarsam burası 4 yaptı. Eksi 2, eksi 4 yaptı. Eksi 16. A eksi 1'miş değerli arkadaşlar. Evet, bunu bulduk. A eksi 1. Şunun yerine eksi 1 yazabilirim. Evet, artık denklemleri bulduk. Değerli arkadaşlar, şimdi ne yazmamız lazım burada? İntegral. Şu kesiştiği nokta eksi 2 de integral eksi 2'den 2'ye kadar alacağız. Evet, eksi 2'den 2'ye. Üstteki eğri parabol. Parabolün denklemi neydi? Evet, bunu bir açalım. X ile x'i çarptım. X kare. Önünde eksi var. Eksi x kare. X ile eksi 2 eksi 2x. 6x buradan geldi. 4x. Eksi var önünde. Eksi 4x. 6 kere eksi 2 eksi 12. Eksi başında var. Artı 12. Evet. Eksi x kare eksi 4x artı 12'ymiş. Eksi alttaki grafik nedir? Doğrudur arkadaşlar. Doğru da eksi 4x artı 8'miş. Burada yaptığımız parabolden doğruyu çıkardık değerli arkadaşlar.
Eksi 2'den 2'ye eksi x kare ile ilgili herhangi bir işlem yapamıyoruz. Eksi 4x var. Eksi eksi 4x artı 4x bunlar gider. 12 eksi 8 4 geliyor arkadaşlar. Dx'ini yazalım buraya. Eksi x karenin integrali nedir? Yukarıya bir bindir, bindirdiğini aşağı indir. 4'ün integrali de 4x'tir. Evet, eksi 2'den 2'ye. 2 yazdığımız zaman eksi 8 bölü 3 artı 8 oluyor arkadaşlar. Eksi, eksi 2 yazınca eksi 2'nin küpü eksi 8 ama eksi önünde var. Artı 8 bölü 3. Eksi 2 ile 4 yaptım. Eksi 8. Eksi 8 bölü 3, eksi 8 bölü 3, eksi 16 bölü 3. 8, eksi eksi 8 buradan artı 8 oldu. 16 oldu arkadaşlar. 3 kere 16 48, 16 çıkardım. 32 bölü 3 olur cevabımız. Evet, üçüncü sorudayız değerli arkadaşlar. Eksi 2'den 3'e fx eksi x kare x dx 10 bölü 3'müş. Eksi 2'den 3'e bu integral neye eşittir? Şimdi burayı parçalarsak değerli arkadaşlar, eksi 2'den, hatta yukarıda yazayım. Eksi 2'den 3'e fx eksi eksi 2'den 3'e x kare şeklinde yazabiliriz. 10 bölü 3 dx'lerini salladım gitti. Şimdi eksi 2'den 3'e fx dx, bunu bilmiyorum, bu dursun. Eksi şu x kare ne çıkıyor? X küp bölü 3. Yukarıya bir bindir. Bindirdiğini aşağı indir. Eksi 2'den 3'e. Bu 10 bölü 3'müş. Eksi 2'den 3'e fx dx eksi 3 yazınca arkadaşlar 27 bölü 3 yapıyor. Yani 9 eksi. Eksi 2 yazınca ne yapıyor buraya? Eksi 8 bölü 3. Bunlar çarpıştılar. Artı 8 bölü 3 oldu. Eşittir 10 bölü 3. 3 kere 9 27. 35 bölü 3. Ama önünde eksi var. Eksi 35 bölü 3 artı 35 bölü 3 geçer buraya. Bu da 45 bölü 3'ten 15 yapar. Eksi 2'den 3'e fx dx 15'miş demek ki. 10, 20, 35'te 45 bölü 3'ten 15 arkadaşlar. Evet, bunu bulduk. Şimdi geliyoruz. Burada aynısından var. Dikkat ediyorsanız eksi 2'den 3'e pi fx, pi'yi dışarıya alabilirim. Fx dx yazarım. Artı pi kare sabit yine. Eksi 2'den 3'e sinüs 3px dx yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi şu kısım zaten önceden bulmuştum. 15'ti. Buradan bulmuştuk. Pi ile çarparsam 15 pi yapar. Artı pi kare sinüs 3px. Sinüs neyin türeviydi arkadaşlar? Eksi kosinüs 3px'in. Bir de içinin türevinden bölü 3 var.
İçinin türevinden 3 pi var. Evet, eksi 2'den 3'e. Şimdi bu pi ile şu pi karenin pi'si gitsin. Eksiyi de hatta yanına alalım. 15 pi eksi pi olsun. Şu cos 3 pi x bölü 3 kaldı. Eksi 2'den 3'e arkadaşlar. 15 pi eksi pi. Evet. 3 yazınca burası 9 pi olur. Evet, şu bölü 3'ü de dışarı alalım hatta. Şu bölü 3'ü de buraya almış olalım. 3 yazınca kosinüs 9 pi. 9 pi'nin değerli arkadaşlar esas ölçüsü nedir? Pi'dir. Kosinüs pi'de de eksi 1'dir. Eksi. Eksi 2 yazarsak buraya eksi 6 pi olur. 2 pi 2 pi eklerseniz 0. Kosinüs 0 da 1'dir arkadaşlar. 15 pi eksi pi bölü 3 ile eksi 1 eksi 1 eksi 2 yaptı. Çarpınca 2 pi bölü 3 yapıyor. 15 pi artı 2 pi bölü 3. 3 kere 15 45. 2 daha 47 pi bölü 3 olur cevabımız. İşlem kalabalığı olan bir soruydu. 1, 2, 3, 4 kümesinin elemanları kullanılarak oluşturacak rakamları farklı 3 basamaklı farklı tüm sayıların toplamı kaçtır? Şimdi rakamları farklı kaç sayı yazılabilir arkadaşlar? Mesela 1, 2, 3, 4 olabilir. 1, 2, 4, 3 olabilir. İşte 1, 4, 3, 2 olur. 1, 4, 2, 3 olur. Bu şekilde kaç tane yazılır? 4, 3 basamaklı olduğu için 4 çarpı 3 çarpı 2 oluyor değerli arkadaşlar. Yani 24 tane sayı yazılır. Şimdi elimde 4 rakam var. Hepsi simetrik dağılır arkadaşlar. 24'ü 4'e bölersem her basamakta her rakam 6 kez kullanılır arkadaşlar. Evet, her birinden 6 kez gelecek. Birler basamağı, onlar ve yüzler olduğu için 111 kere değerleri 111 ile çarpacağız. Ve rakamlar toplamını alacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Burası 4 kere 5 20 bölü 2'den 10 oluyor. 666 çarpı 10'dan cevabımız 6660 olur. Yani şöyle düşün. Mesela 1, 2, 3 olsaydı 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 1, 3, 3, 1, 2, 3, 2, 1. Dikkat ediyorsanız 3 tane sayıyla 6 sayı yazılabilir. 3 tane rakamla rakamlar farklı 3 basamaklı 6 sayı yazılır. Dikkat ediyorsanız evet, birler 2 kere bulundu yüzler basamağında. 2 kere onlar basamağında bulundu. 2 kere de birler. Neden? 6'yı 3 tane rakam olduğu için 3'e böldüğüm zaman her bir basamakta 2 kez bulunur diyordum. Bakın görüyorsunuz buradan. Yüzler basamağında 2 kez bulunduğu için 1 mesela. 1'i 100 ile çarpıyoruz. 10 ile çarpıyoruz. 1 ile, yani 1'in basamak değeri 111 olmuş oluyor arkadaşlar.
Burada payda eşitlersek buna göre x kaçtır? Çok masum duran bir soru arkadaşlar. X ile x'i çarptım. X kare artı 1 bölü x eşittir kök 29. İçler dışlar yapıyorum. X kare artı 1 eşittir kök 29 çarpı x. Bu tarafa atıyorum. X kare eksi kök 29x artı 1 eşittir 0. Değerli arkadaşlar, burada çarpanlarını ayırmadığı için diskriminanta bakalım. B kare eksi 4 AC idi. B kare dediğim ifade ne? Eksi kök 29'un karesi 29. Eksi 4 A'mız 1, C'miz de 1. Buradan delta arkadaşlarım 29 eksi 4'ten 25 çıktı. Köklerden biri eksi 1 artı kök delta bölü 2A idi değil mi? Eksi B dediğimiz ifade bu. Eksi eksi kök 29 kök 29 artı kök delta bölü 2A 2 kere 1 2. Buradan kök 29 artı 5 bölü 2 olur cevabımız. Fonksiyonu kaç noktada süreksizdir? Cevap anahtarında 6 yok arkadaşlar ama en alta cevap anahtarı kısmına yazmışlar. 6 tane noktası için süreksizdir. Şimdi süreksizlik için tanımsız yapan noktalara bakacağız değerli arkadaşlarım. Ve kritik noktalara bakacağız arkadaşlar. Fonksiyonun kritik noktaları. Buralarda süreksiz olabilir. Evet, öncelikle şurayı 0 eşitliyoruz. X kare eksi x eksi 12 0. Eksi 4'e artı 3 oluyor. X'e x. X buradan birinciden 0 eşitliyoruz. Evet. Bunları 0 eşitleyince 4 çıkıyor ve eksi 3. 4 zaten 2'den küçük olmadığı için burada yok arkadaşlar. Buradan süreksizlik yapan nokta eksi 3 noktasıdır. Sekant px ne demektir? 1 bölü kosinüs px. Evet. Burayı 0 yapan değerler kosinüs px'i 0 yapan değerler. Kosinüsün 0 olduğu yerler neresidir? Mesela pi bölü 2, 3 pi bölü 2, 5 pi bölü 2, 7 pi bölü 2 böyle döneceğiz. Hangi değerler verebiliriz burada? Pi bölü 2 olması için x'e 1 bölü 2 verebiliyor muyuz? Bu aralıkta yok. X'e 3 bölü 2 verebilir miyiz? Hayır. 3 bölü 2 1,5'tur. Yok. Ama 5 bölü 2 verebiliriz mesela. 7 bölü 2, 9 bölü 2, 11 bölü 2 5,5 yapıyor. Alamayız. Evet, bu noktaların hepsinde süreksizdir. Neden hocam? 5 bölü 2 yazınca bakın kosinüs 5 pi bölü 2 oluyor. Esas ölçüsü nedir bunun dersem pi bölü 2'dir. Kosinüs pi bölü 2'de de 0 olduğu için tanımsız yapıyor arkadaşlar. Burada süreksiz yapan bir nokta bulamayız. Bir de kritik noktalara bakacağız. 2 yazarsak buradan 3 bölü şeyler geliyor. 2'yi aşağıda yazdığımız zaman sağdan soldan yaklaşınca 1 bölü cos 2 pi oluyor. Eşit olmadığını görüyorsunuz arkadaşlar. 2'de de süreksizdir. Diğer kritik noktam neydi? 5. 5 yazınca 7 yapıyor.
1 bölü cos 5 pi, yani arkadaşlar o eksi 1 ya da 1'dir. Yine olmuyor. 5'te de süreksizdir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 noktada süreksizdir. X, Y tam sayıymış. Şu oran sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada insana böyle küp formülü gibi geliyor ama yukarıda ortak olan sadece x'ler var. X parantezini alıyorum. Buradan 2x kare geliyor. X parantezini alsam eksi 5y kare geliyor. Eşittir 4a. Aşağıda da y'ler ortak arkadaşlar. Y parantezini alıyorum. Y'yi alırsam 5y küpten y'sini aldım. 5y kare eksi. Buradan y'sini alırsam eksi 2x kare yapar. Bu da 9a'ymış. Birbirlerine oranlarsak görüyorsunuz. Bunlar birbirini götürüyor ama eksilisi. Mesela eksi y diyelim. Şunlar da gidiyor. Eksi x'in karşısında 4 var. X'in karşısında eksi 4k var gibi düşünün. Y'nin karşısında 9 var. Y'yi de 9 gibi alabiliriz. Oran sonucu çünkü. X yerine eksi 4 yazarsam eksi 16 yapar. Y de 9'du. Eksi 9 buradan eksi 25 yaptı. Y'miz 9'du. Burası eksi 36 yaptı. Eksi 4'tü arkadaşlar. 25 bölü 40 yapar. Eksi 25 bölü eksi 40 da eksiler gidiyor. 5'e böl 5. 5'e böl 8. Cevabımız 5 bölü 8 olur. Aşağıdakilerden hangisi mutlak z eşittir? Bu eşitliğini sağlayan z eşittir x artı yi sayılarından birisi değildir. Evet. Şimdi burada mutlak z neye eşitti? Z eşittir x artı yi ise arkadaşlarım mutlak değeri neydi? Biri reelin karesi, imajinerin karesinin kareköküydü. Evet. Bunun yerine bunu yazıyoruz. X kare artı y karenin karekökü eşittir. Burada x artı yi geliyor. Eşleniği neydi arkadaşlar? X eksi yi. Bunlar gidiyor. Karesini alırsak x kare artı y kare eşittir. Burada da 2x var. Karesini aldık. 4x kare. Y kare eşittir. Bunu atınca arkadaşlar 3x kare. Şimdi bunu sağlayan değerler R'nin karesini 3 ile çarpınca imajinerin karesi yapacak. Mesela 1'e kök 3. Evet. Bunun y'si yani imajineri kök 3 karesi 3 eşit mi? 3 çarpı x'in karesi 1. Evet. Bu olur. Eksi kök 3'ün karesi yine 3. 3 çarpı 1'in karesi bu da olur. Evet. Y kare. Y dediğimiz ifade neydi arkadaşlar? Şu eksi 3 mü? Evet. Karesine y kare 9. Eşit mi? 3 tane x'in karesine. X'in karesi kök 3'ün karesi 3. Evet, bu da olur.
Arkadaşlar Edirne'ye bakalım. Y'nin karesi, evet burada y 1'di. 1 eşit midir? Evet, 3 tane x'in karesi. Evet, kök 3'ün karesi 3 oluyor. Eşit olmuyor arkadaşlar bu. Burada eksi 1'in karesi 1'dir. 3 tane bu arkadaşın karesine 1 bölü 3 oluyor arkadaşlar. Cevabımız Edirne olamaz. Ark tanjant x eşittir ark kotanjant 4x ise x'in alacağı değerler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi alfaya eşitlesek, burasını alfa dersek burası da alfa olacak. Ark tanjant x'e alfa dersem alfa içeri girerse tanjant alfa eşittir x çıkar. Ark kotanjant 4x, bu da alfa. Alfayı içeri aldım. Evet, ne oldu? Kotanjant alfa oldu. 4x'i dışarı attım. Değerli arkadaşlar çarparsak bunları tanjantla kotanjantı çarpınca 1'di. X ile de 4x'i çarpınca 4x kare. Bu 4 buraya bölü olarak gelir. X kare 1 bölü 4 ise x 1 bölü 2 de olabilir. Eksi 1 bölü 2 de olabilir. Yine bir integral sorusu 2'den 3'e x üzeri 1 bölü ln x dx. Burada ln x'e u diyeceğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta şurada gizli bir e var. E üzeri u da x'tir. Evet. Ln x'e u dedik. Diferansiyelini alıyoruz. 1 bölü x dx ne oluyor? Du. Bu x e üzeri u'ydu ya, buraya e üzeri u yazarsak içler dışlardan dx eşittir. X ile du'yu çarpıyoruz ya, e üzeri u du olur. Buraya e üzeri u yazarsak çarpınca böyle olur. Şimdi bunları yerine yazalım. İntegral x'in yerine 2 yazdığımız için 2 yazarsak artık u'ya dönüştürüyorum. X'e 2 yazarsam ln 2 olur burası. 3 yazarsam x yerine ln 3 olur. X üzeri, x dediğimiz neydi? E üzeri u'ydu. E üzeri u üzeri, evet. 1 bölü ln x yani 1 bölü u çarpı dx. Dx'imiz neydi arkadaşlar? E üzeri u du'ydu. Bu üstün üstü olduğu için bu gider. E üzeri 1 gelir. E üzeri 1 ile de e üzeri u'yu çarparsak e üzeri u artı 1 olur. Du işte ln 2'den ln 3'e. Neyin türevi e üzeri u artı 1? E üzeri u artı 1'in arkadaşlar. Ln 2 ve ln 3 var. Ln 3'ü yazarsak e üzeri ln 3 artı 1 eksi ln 2 yazarsak e üzeri ln 2 artı 1. 1'in yerine ln e yazarsak buraya ln e yazabiliyoruz. Toplama çarpmadan geliyordu. Ln 3e mi olur? E üzeri ln 3e eksi. Aynı mantıkla buraya ln e yazarsak ln 2 artı ln e ln 2e'dir. E üzeri ln 2e'dir. Şu arkadaşlar aynıysa bunlar gidiyordu arkadaşlar. 3e kalıyordu. Burada da gizli e olduğu için bununla bu gidiyor. 2e kalıyor. Çıkardığımız zaman cevabımız e olur arkadaşlar.
Son olarak bir trigonometri sorusuyla kapatıyoruz. 1 eksi tanjant neydi? Sin bölü kos. Sinüs bölü kosinüsün karesi nedir? Sin kare bölü kos karedir. Çarpı kosinüs 2x artı 2 çarpı tanjantın yerine sinüs bölü kosinüs yazarım. Sinüs 2x'in yerine ne yazabilirim? 2 sinüs kosinüs. Payda eşitliyorum. C kare ile 1'i çarptım. C kare eksi S kare. Kos kare eksi sin kare kos 2x'tir. Bölü kos kare x. Yanında kos 2x var. Şurada bunlar gider arkadaşlar. Artı 2 çarpı 2 çarpı sin kare x oluşur. Payda eşitlersek arada artı var. Şimdi şununla şunu çarpınca zaten cos 2x cos 2x cos kare 2x olur. Cos kare ile de burayı çarparsak 2 çarpı 2 çarpı sin kare cos kare olur. Bölü cos kare x olur. Dikkat ediyorsanız burası arkadaşlar komple bu 4 2'nin karesi sinüsün ve kosinüsün karesi olduğu için böyle yazabiliriz. Burası da sinüs 2x eşit biliyorsunuz. O zaman sin kare 2x. Cos kare 2x artı buradan ne geldi sonuçta? Sin 2x'in karesi olduğu için sin kare 2x geldi. Aşağıda da cos kare x var. Yukarısı 1 yaptığı için 1 bölü cos kare x. Bu da sekant kare x'tir arkadaşlar. Burada x yerine pi bölü 4 yazarak işte sonucu bulursunuz. Mesela pi bölü 4 yazsak burası 0 olur. Gider. Pi bölü 4 yazınca 2 çarpı sinüs şurası 2 çarpı tanjant pi bölü 4 1 olur. İşte pi bölü 4 yazınca sinüs pi bölü 2 1 olur. Sonuç 2 olur. Şıklara gidip pi bölü 4 yazdığınız zaman arkadaşlar 2 veren şıkka bakarsınız. Hepinize başarılar dilerim.